Hadi oğlum kitabını oku. Siz de çocuklarınızı kitap okuma konusunda sürekli bu şekilde uyarıyor musunuz? Araştırmalara göre her gün evde yirmi dakika kitap okuyan öğrenciler okumayan öğrencilere göre okulda daha başarılı oldukları görülmüştür. Peki çocuğumuza kitap okuma alışkanlığını kazandırmak için neler yapabiliriz? İlk söyleyeceğim şey örnek olmak. Evet, çocuklarımızın bizi izlediğini unutmamamız gerekiyor. Birlikte kitap okuma saatleri düzenleyebiliriz. Birlikte kitapçıya gitmek, evet bu da çok etkili bir yöntem. Kitapçıya gittiğimizde çocuklar ilk zamanlar yanlış tercihler yapabilirler satın alma konusunda. Kendi iradesini kullanarak kitaplar almalarına izin verebiliriz. Daha sonra zaten çocuklarda bu kitap okuma kültürü yavaş yavaş yerleştikçe onlar da kendilerine uygun kitapları alacaklardır. Diğer önemli bir konu da anlayarak okuma. Evet, bu çocuklarımızın kitabın okumasına sürekliliği açısından çok önemli bir konu. Anlayarak okumasını sağlamak için bizim de kitap ile ilgili bilgilerimizin olması gerekiyor ve kitap hakkında karşılıklı konuşmalar, sohbetler, soru sormalar gibi etkinlikler yaparak çocuğu, çocuğumuzun anlayarak okumasını da sağlayabiliriz.